Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir G T A San Andreas videosuyla karşınızdayım. Bugün San Andreas serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün artık biraz spor e, yapacağım arkadaşlar, spor gelişimini yapacağız. E, ve hatta e, o şeye girmeden ya dışarı çıkmadan da şuradan biraz oyun oynamak istiyorum açıkçası. E, yine San Andreas çekiyorum arkadaşlar. Artık bu çektiğim videoda inşallah bir sıkıntı çıkmazsa bu telefona çekeceğim son San Andreas videosu, hatta son videolar yani öyle söyleyeyim. İnşallah bir sıkıntı çıkmazsa tabii. Yine de belli olmaz ne olacak ama inşallah öyle yani. Eee Bayağı araştırdım arkadaşlar. Ee, yani tam böyle karar veremedim ama alabileceğim telefonu Redmi on ikiye düşünüyorum. Redmi on ikiyi bayağı inceledim, çok kötü falan diyorlar. Ee, Redmi Note on bir Pro'yu e, böyle bayağı tavsiye ediyorlar. Hem iyi diyorlar, kalite falan, yüksek performans falan diyorlar. Redmi on bir Note'u, e, şey, Redmi Note on bir Pro'yu falan almayı düşünüyorum. Ve de hızlı bir makine. Ya onu alacağım ya da Note onlar da güzel de Note on bir alırım gibi diyor. Bir üst seviye olduğu için bir de üstüne. yüz yirmi sekiz gigabayt, sekiz gigabayt RAM'i de olsa e, tadından da yemez. Neyse bakacağız artık duruma göre. Ondan sonra PlayStation alacağım. Normalde PlayStation üç alacaktım biliyorsunuz. E, PlayStation üçe karar verdim. PlayStation dört de alabilirdim de üç benim işimi göreceği için e, PlayStation üç yeter bana. E, hemen şuradan bir abi çıkacağım derken e, yok çıkmayacağım, pardon. Buraya niye çıktım bilmiyorum ben de. E, geçen videoda biliyorsunuz Kırıç ekibinin arkadaşlar pislik görevini yine yapmıştık. E, gitmiştik Ballas'ın rıhtımını soymuştuk abi. Ondan sonra E, sevgilimize falan biraz takılmıştık. Şöyle checkpoint save diyelim abi şimdi. E, checkpoint save ne dedi bilmiyorum artık. Play'e basalım abi. E, power. Ne oldu abi? Aa tamam başladı. Ulan dedim oyun neden başladı? Abi bir dakika, ben neredeyim? Ben kendimi görmedim ki. Arkadaşlar bir dakika, bu oyunu ben tekrar oynayabilir miyim? Bir dakika. Sağdaki butona basıyorsun. Power ne abi? Power gücü kapatıyor. Tamam ya. Güzel. Vallahi bilgisayardakinden daha güzelmiş ha. Mobildeki sürümü hoşuma gitti. Bilgisayar daha, daha basitti. Ova çok iyi. Ya arkadaşlar bu oyunu zaten bilmeyeniniz yoktur. Şöyle konsolu nasıl? Şu şey yani. Hop çok güzel abi, tamam. İlla bir tanesi kaçacak. Biraz oynayalım, ondan sonra ben kendim çıkarım zaten abi. Bunların açılışını vurmak lazım abi. Oo bak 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 tarıyor bak, görüyorsun değil mi? Yine bir tanesi. Aa bir tanesi kaçamadı. Yeah. Güzel. Güzel abi. Abi. Oo bu sefer kaçırdım birazcık. Bu sefer kaçtılar abi. Bu sefer bir de bana koydular. Gelin lan. Hop hop arkadaşlar çok iyi. Vallahi abi efsane, Sami uzay avcısıyız. Ulan ama kaçırıyorum ya. Abi şöyle tara tara. Gözünü seveyim tara. Bazen de buton elim gidiyor. Lan yetişemedim. Şöyle abi. Abi. O karambolü var ya. Of of. Lan hepsi kaçtı ya son anda ya. Tamam gelin abi. Ah. Uuu gelenleri var ya ne güzel indirdim. Bunu da indirdim ve. Çok güzel abi. Gelin. Bayağı iyi gittik ama level birdeyiz ama hala.
Ne? Oha oha adamla tek at. Neyse arkadaşlar. Ee, tekrar oynamayacağım. O canını da şey yapacağım. Power diyelim ve kapatalım şimdi yani. Birazcık oynadık. O günlük şeyimizi aldık. Hemen bir göreve gidelim. Görevden sonra e, kas yapacağım ama şimdi değil. E, M P beşimiz olduğu için arkadaşlar üstteki teki almayacağım. Yani şu M P beş ile oynamak istiyorum biraz da. E, M P beş ile oynayalım ama biz çeteyiz abi. Ya da ya tek alalım ya. Dayanamadım anasını var ya. Vallahi alalım gitsin arkadaşlar yine. Alalım gitsin yine. Bir şey olmaz zaten. Hop. Abi efsaneyiz. Şöyle teki de aldık abi ve şimdi yolumuza koyulalım abi. Şimdi ne yapacağız biliyorsunuz zaten artık. Ee, bu görevde tam bir kesin bir yani kararım yok ama e, hangi adama gideriz? O G Lock'a mı gideriz? Sweet'e mi gideriz abi? Bir isterseniz bu O G Lock'a gidelim değil mi? Aynen bu O G Lock'a isterseniz gidelim. Aynen burada da motorumuz vardı işte bu. İşte bu motorumuz vardı dostum. Şöyle. Oba. Motor tabi e, iyi miydi? Evet iyiydi ya. Bunun daha üstü vardı bir tane motor da. Bu da iyi, bu da iyi, bu da iyi. Bu da güzel motor. E, bu da güçlü motor, hızlı motor. Oba yavaş. Şimdi gidelim abi. E, bir yerde dövmeciye mi gitsem diye düşünüyorum. Yani kıyafet şey yaparsak, kıyafetlerimizi çıkarsak dövmeciye de gideriz biz de. Yani birazcık da böyle nasıl hani e, tam böyle bodyci, bodyci gibi takılırız yani. Bodyci C J, evet hadi bakalım. Şimdi abi kaslı sporcu C J. Şimdi abi orijinal Sweet'in görevine gitmiyorum çünkü Sweet'in görevi çete başlatıyor, çeteleri başlatıyor, çete görevlerini başlatıyor. Ee, o yüzden e, ona e, dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi gidelim. Ee, hop şöyle ön kalalım. Yine bu motor sürüsünü görür müyüz? Geçen videoda yine görmüştük biliyorsunuz, böyle motorlar böyle arda arda gidiyordu falan. Bayağı garipti. Vallahi çok değişik şeyler vardı. Şöyle abi oba. Ama motor ön kalkmıyor lan. Vallahi motor çok böyle ön kaldıramıyor. Tamamdır abi geldik. Oo şu, üst, şu ilerideki araba çok güzel ya. Kartal gibi değildi ya. Öyle hoşuma gitti. Şeye benziyor lan araba. Lada'ya benziyor bak şu. Şu araba Lada Vaz'a benziyor ha. Lada Vaz. Ee, Lada Vaz diye geçiyor değil mi? Lada Vaz'a benziyor bu kartal. Ama tabii o daha kısa bundan. Biraz daha kısa ama aynı da olabilir. Çok, çok benziyor. Jantları falan da bayağı benziyor. Evet şimdi göreve girdik abi. Ocuyla pislik. Sapık Ocu. Lanet olsun sokayım senin işine dostum. Ben gidiyorum lan, ne yaparsa yap. Bitch dedi ve psikopat salak işten atıldı. Geri zekalı. Tekerken gangster diyor. Ne oluyor diyor. Listen Carl diyor. Bana yardım edecekmen lazım diyor. Carl büyük bir parti yapacağım Carl diyor. Büyük bir planım var diyor. Nasıl bir büyük plan var diyor. Grove Street'e geri dönüyorum dostum diyor. Bombastic fantastic. Psikopat öküz. Aa arabalar şeyler değişti lan. Arkadaki arabalar değişti. Dostum diyor partiye hazırlan diyor. Birkaç da kız getir yanında diyor. Sapık mısın oğlum? Oo dostum kızlar bizi uçursun dostum. Yeah, yes bebeğim.
Hadi görüşürüz kardeşim. Partide tekrar görüşürüz falan. Ne diyor? Family'si geri dönüyorum diyor. Aileye. <laughs> Büyük bir parti düzenleyeceğim diyor geri zekalı. Arkadaşlar büyük dedi ki bize burada büyük bir parti düzenliyorum. Birkaç tane kız falan getir dedi. Yani bu bir görev değildi yani. Buradan atıldığını gösterdi sadece, o kadar yani. Çok da bir şey yok yani. Git dedi saçını falan yap dedi de ben e, saçımdan memnunum abi. Ben saçımdan memnunum ama saçımı değiştireyim mi? Bu saç güzel ya. Bu saç güzel. Ben bu saçı değiştirmeyeceğim şimdilik. Ee, birazcık hatta gelmiş ki hamburgerci yemek yeme diye. Adamın atıldığı yere ee, gelip gelip yemek yiyoruz valla. O jilok görmesin, görürse zaten kafasını patlatırım. Neyse. Şu arka tuvaletlerin oraya girebiliyoruz değil mi? Ya bunu çok iyi yapmışlar zamanında abi ya. Böyle hani açılıp kapanamıyor. Zamanında harbiden San Andreas devrim yani, öyle söyleyeyim. Ee, şimdi hangisinden yiyeyim abi? Ablacığım sen bana şu ortadan ver ya. Büyüklerden de verme de beef tower. Ha, bu orta olsun işte. İki tane, hatta bir tane üstüne salata menü yiyeyim abi. Salata menüyü de doyurduktan sonra evet güzel. Mis gibi. Tamam. Sağ ol ablam. Kolay gelsin, hayırlı işler. Şimdi ben gideyim arkadaşlar, şeye gidelim. Hmm, O G Lock'a gidelim. Saat altıdan önce mi beşten önce mi? Gerizekalı bir şey dedi orada ama. Bir saat dedi orada. Ben tam dikkat etmedim de. Gecenin sabah altısına kadar zamanımız vardı galiba. Gece dedi de sabah altıya kadar zamanımız vardı. Hani sabahın ilk ışıklarına kadar. Ulan ne oluyor? Her yere vurduk kırdık. Neyse. E ne yapalım o zaman, Sweet'in görevine mi gitsek? Sweet'in görevine gidelim ya. Bunu da yaptığımıza göre. Tamam, Sweet'in görevine bir gidelim. Malın e, görevde değildi zaten bu da. Neyse artık. Allah. Ne oluyor lan oğlum, ne oldu? Çember taktılar bize. Neyse. Bin abi motora tekrar. Oba oba polis. Seninle oynarım valla. Neyse. Şimdi burada Ammunition artık açılacak arkadaşlar. Ammunition dediğimde yanlış anlamayın. Kötü bir anlamı yok yani. Silahçı demek yani, yanlış anlaşılmasın. Ee, şöyle gidelim abi. Yaz motordan kaçını düştüm oğlum, bu yeter lan. Şöyle arkadan bindireyim adam. Oba. Aa hiçbir şey olmadı lan abi. Şşş. Haydi birader sen niye böyle durdun falan. Ee, ben üstüne çıkıyorum adam. Oğlum yürü lan. Oğlum başlarım lan sana. Neyse abi. Neyse millet uymayalım. Motorumuzu park edelim. Adam ne yapıyor? Adam korkudan neler yaptı orada ya. Evet. Oo al bunu al. Hadi. Ben bugün niye millet uyuyorum abi? Adam güçlü. Aha. Doberman görevimiz ismi. Çok ironik bir isim. Ammunition açıldı diyor. Buradan silah falan alabilirsin diyor. Ara sahne girecekse. Ha, tamam. Burası Glen Park diyor. Burada Ballaslar yaşıyor diyor. Yani burası Ballasların bölgesi diyor. Şu anlık en azından. Sağda bile Ballas arabası geldi ama onun içine Ballas adam yok.
Sadece arabalar yani. Buraya diyor enemy çeteler yani vallahi satıyor diyor işte yani. Çeteler buraya ele geçirmiş. Bu Glen Park da özel bir yer. Biraz da bir şehrin merkezi gibi yani öyle şehrin merkezine yakın olduğu için de çetelerin falan da olduğu yere yakın. Önemli bir yer arkadaşlar bu Glen Park. Ve diyor ki Glen Park'a şey ammunition bir ihtiyacın varsa gir diyor ve evet gördüğünüz gibi yeni silahları buradan alabiliriz. Hemen bakalım. Şimdi benim aslında şu an bir ihtiyacım yok. dokuz milime ist istemiyorum. Micro S M G var. Micro S M G'den ee, mikro Micro S M G alalım benim. Aynen küçük Uzi alalım. Bir de arkadaşlar şöyle bir taktik söyleyeyim size. Eğer bu Uzi'lerden alacaksanız aynen slotun yerine geçer diyor. Şöyle bir taktik yapın. Kesinlikle Uzi satın almayın abi. Şöyle bir şey yapın. Çünkü bu Uzi ile tek dokuzun mermileri aynı olduğu için tek dokuz alın abi. Çünkü üç yüz dolar e, bu üç yüz dolar yani arada iki yüz dolar fark olduğu için tek dokuzdan alın abi. Mer onu mermi olarak kullanın. En sonu Uzi alın, mermiler zaten direkt ona geçeceği için. Bu çok basit bir taktik ama hani işe yarar yani boşu boşunuza beş yüz beş yüz vermeyin. O yüzden tek dokuzu alın alın en sonunda ee, evet Uzi'yi alın ki hani paranız daha hani daha az bir şekilde paraya harcamış olursunuz. Neden Uzi alın diyorum bir de. Yani Uzi daha iyi tek dokuza göre. Daha iyi hasarı var, daha iyi. Ee, shotgun istiyor. Shotgun yok ya. Bende shotgun var mı? Shotgun bende biraz varmış. Tamam yeter dayı. Hadi görüşürüz. Ben gidiyorum. Ya bu efsane bu San Andreas ya. Neyse şimdi. Ee, zaten şu PlayStation üçü bir önce neden almak istiyorum biliyor musunuz? Yani G T A San Andreas bir de orada oynayacağım bakayım nasıl bir hissiyat. Yani konsolda hiç oynamadım San Andreas'ı. Konsolda zaten ben öyle çok oyun oynamadım. Ben G T A San Andreas, G T A falan oynamadım zaten. Bu arada geri zekalıyım ben. Harbiden öyle nasıl düşmeye becerdim lan. Ee, ooo Z R üç yüz elli var. Z R üç yüz elli alayım mı? Ya da motora gideyim ya. Ya motor daha seri. Ee, Call of Duty oynadığımı biliyorum abi. Splinter Cell diye bir oyun vardı. Onu oynadım. Splinter Cell miydi? Öyle bir oyun vardı aynen. Splinter Cell diye. Abi ben geri zekalı mıyım? Niye masanın üstüne çıkıyorum? Bu nasıl bir salaklık derecesidir ya? Geldik bunların ağzına edeceğiz şimdi. Ne yapıyorlar lan burada? Allah geldik. Vallahi gelin lan buraya. Hayırdır oğlum siz? Çete. Dur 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 dur. Ben bunun ağzına edeceğim dur. Gelin lan buraya. Gel lan buraya. En az üç kişiyi tek seferde öldürmemiz lazım lan biz keşke. Aha in lan o arabadan. İneceksin arabadan. İneceksin. İn lan. Sen de öldürürüm. Tamam. Çete savaşı başladı. Çete savaşları. Çete yeah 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 motherfucker yeah yeah yeah. yeah. Neyse arkadaşlar sapıtmayalım. Oğlum siz kimsiniz bana vuruyorsunuz lan? Sen öl lan. Sen kimsin benim zırhımın ağzını etti köpek ya. Arkadaşlar şimdi çete, ilk çete savaşımız. Uzi ile dalıyoruz psikopat gibi. Aslında böyle manyak gibi dalmak pek iş değil ama. Şöyle abi. Gel gel seni alayım. Seni de pompalıyla hatta A K ile alacağım. A K. A K'm var gel lan. Terbiyesiz. A K ile dövüşeceğim hadi. A K ile savaşıyoruz arkadaşlar. Ama bir tane arabayı benim siper etmem lazım. Böyle olmaz. Ben şu arabayı bir alayım abi. Çünkü siper etmem lazım. Olmaz yani. Nereden geliyorlar? Tam şöyle siper edeyim abi. Yoksa benim ağzım eder bunlar yani. Ee, arkaya sağlam aldı. Tamam bunları bir alalım. Gayet iyi.
Gelin lan şimdi susturucuyla mı alayım sizi? Al. Al pompa. Al pompa. Öl lan. Yürü git lan sen de. Hadi bakayım. Güzel. Şimdi diyor Allah kırmızı alanları falan diyor. İlk wave'den hayatta kaldın diyor. İlk wave mi? İkinci wave pardon arkadaşlar. İkinci dalgadan da hayatta kaldık. Üçüncü dalga son dalga. Şuradan canı aldık abi. Zırhım, zırh çıktı mı abi hiçbir yerde? Ee, bir dakika abi zırh var mı diye bakıyorum. Bir dakika abi salın be. Geber lan. Ha, zırh varmış. Bir dakika abiler bir dakika. Abiler bir dakika. Gelin lan şimdi. Giren parka geri dön diyor. Geldim geldim geldim. Ee, ağzına vururum. A K şeyimiz güçsüz olduğu için tabi adam gibi ateş edemiyoruz ve artık burası senin mekanın diyor. Yeah dostum. Evet, Glen Park'ı temizledik ve arkadaşlar artık burası diyor. Artık burada terör olmayacak diyor. Terör e, unsuru bir şey yok diyor. Ve burada artık diyor e, haritada diyor yeşil olarak gözükür diyor. Burada senin elemanlar artık spamlanabiliyor falan diyor. Ballaslar spamlanmıyor falan. Burası artık bizim oldu arkadaşlar. En önemli belki de Los Santos'un e, en önemli bölgeleri bu çünkü Glen Park özellikle vurgulanıyor bu oyunda. Çünkü merkezli bir yerde kaldığı için hem tam çetelerle çetelerin olduğu bölgeyle şehrin olduğu bölgenin ortasında kalıyor burası. O yüzden biraz. Evet. Şimdi diyor şey diyor terörler diyor bu bölgeleri tekrardan almaya gelebilirler diyor, saldırabilirler diyor. O zaman haritada diyor kırmızı yanıp söner diyor. Yani oraya gelip tekrardan arkadaşlar bölgemizi savunmamız gerekiyor. Evet, Grove Street adına ve Grove Street'in evinin önünde de bir tane hani çete şey bölge aldıkça arkadaşlar bir tane para var. Oradan daha fazla para elde ediyorsunuz. Böyle para e, dolar işareti var. Tenpenny beni sattı. Evet, Tenpenny kim ki oğlum sana e, kime ya şey yapmış, sadakatini göstermiş. Şerefsiz pissin teki o. Gel lan seni bıçaklarım burada. Gel lan buraya. Gel lan. Oğlum bu beni öldürüyor. Oğlum pompayla yediririm ağzına bir arkadaşlar. Oy çok güzel koyduk ha. Ve misyon temizlendi. Abi yok. Uzi'yi bırakmayacağım. O gerekse de olmasın. E, zırhımızı aldık. Ne yapıyorsunuz lan? Evet burada artık bizim elemanlar spamlanıyor. Aa, oha burada şey var. Gelin lan buraya. Siz kimsiniz oğlum? Siz aa beni kendi adamı öldürdüm. Geri zekalı. Gelin lan buraya. Siz ki... Ay polise sıktım. Abi polise sıktım. Ağzına et. Ay içine sıçtık oyunun. Ay. Abi kaç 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 ya. Polise sıktık yanlışlıkla. Tüh. Lan ben onu çete elemanlı sandım. Anlık bir anda gaza geldim. Ay. Ay sıçtık abi. Sıçtık Cafer bez getir. Tabii ki de klasik laflar. Abi dur. Sıçtık Cafer bez getir bildiğin abi. Bu ne abi? Şimdi bir dakika. Bende sprey de yok değil mi? Allah belanı vermesin. Sprey de boyayamıyoruz. Biz ne kadar reziliz ya. Ay polis gelmiyor. Ay! Polis beni var ya orada motora indirseydi.
Arkadaşlar kaçalım ve ben artık spor salonuna kaçayım. Ben yamuldum çünkü ben ananı avradım bilmem neydim. Abi tövbe estağfurullah. Dur sakin sakin kartal. Kartal kasa kartal. Yuhuu. Abi ben bu, bu, bu videoda iyice sapıttım ha. Tamam sakin oluyorum. Ee, bu arada ha, size küçükken bana anlatacağım arkadaşlar. Çocukken hani ee, bir yaşadığım bir olayı anlatacağım. Bence herkesin yaşadığı bir şey. Ben e, küçükken G T A San Andreas iki bin on yedi yıllarında yani iki bin ananı avradın oğlum salın lan beni bir şey göstereyim. iki bin on yedi yıllarında ilk oynadığımda G T A San Andreas abi e, ben bu araba yıkama yerlerine çalışıyor olarak biliyordum. Şöyle arabayı getiriyordum, arabanın yıkanmasını bekliyordum ama olmuyordu tabii. E, o polis gelmiyordu mu? Tamam. Olmuyordu ve ben de hayal kırıklığına uğramıştım olmadığını öğrenince. Evet, böyle bir anım var. Bu da üzücü bir anı. Hiç kimseye anlatmam arkadaşlar. Çünkü bu, bu anıyı düşündükçe ağlarım. Evet böyle bir olay. Neyse ağlamam tabii ki öyle bir şey yok ama üzülürüm ya. Yani zamanında ekleyeceklermiş herhalde, eklememişler. Çünkü boşuna oraya koymamışlardır aslında, aslında boşuna koymamazlar oraya ama. Abi tamam. Özür dilerim. Tamam mı? Evet şimdi bu polisler bu arada ben buradan çıkınca inşallah beni dövmezler. Ondan korkuyorum şu anda. Evet birazcık kas. iki yüz kırk kilo kaldıracağız. iki yüz kırk kilo niye her zaman kapalı gibi gözüküyor? Aslında açık ha. Şu an onda yapıyorum. Evet şimdi yani şey de. Tamam. Tamam tam e, o bulanık çubuğun oraya geldim abi. Kas yapmamız gerekiyor. Yalnız şu an olmuyor. Tamam. beş. Her üç tane yaptığımızda mı? Yok. bir. Sağlam yaparsak üç tane aynen. Arkadaşlar C J kas yapıyor. C J muscle'ını yükseltmen lazım lanet olası. Ben tabii yeni telefon altında bundan tabii bayağı hani bir geliştirmem lazım. Çünkü yeni telefonda eşitlememiz lazım durumları. Hadi oğlum. Hadi kas yap. Hadi. Hadi kas yap oğlum. Hadi. C J çok güçlü arkadaşlar. C J çok güçlü. Ama bilgisayarda böyle tuşlara böyle basmaktan çünkü tuş yani G T A San Andreas e, bilgisayar versiyonu spor yaparken tuşlara e, tecavüz ediyorduk. Tecavüz ettiğimizden dolayı da kötü oluyordu. Yani abi bizi taciz ediyor. Klavyeye böyle tak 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 klavyenin içinden geçiyorduk. Ee, bu iyi olmuş yani. Bir kere basıyoruz zaten telefonda böyle bir şey olsa telefon ekranı çatlatırız. Tamam. yirmi. Hatta yirmi bir yapıp bırakacağım. Ve arkadaşlar yeter. Ee, birazcık da koşalım ondan sonra video bitirelim. Daha bir tane görev yaptık. Orijinal yok bize oyaladı gerçi. Ay benim boğazım niye ağrıyor dostum? Bu benim boğazım niye ağrıyor? Evet. Mis gibi abi. Şimdi biz hala iki yıldızız bu arada. Biz yani bırakmıyor çakallar. Ben yine level sekizde yapacağım abi. Bu biraz zor ama ya. Bu biraz zor abi. Koş Cafer koş. Cafer alaka. Kar koş. Fet'i düşürmemiz lazım. Aslında Fet'i düşürmek iyi bir şey. Yani çevik oluyoruz, fit oluyoruz da Fet'i düşürdüğümüzde de ee, biraz toplu olsak iyi yani. Tamamen Fet düşünce iyi mi oluyor? Ya da iyi oluyor. Ya gitsin kasa dönüşüyor aslında sonuçta. Ve arkadaşlar Fet'i sıfıra indirmeye başladık şu anda. Fet'imiz sıfır. Staminamız, dayanıklılığımız yükseldi. Ee, bu dayanıklılık daha uzun süre koşmanızı ve daha uzun süre yüzmenize olanak sağlıyor.
O da iyi bir şey. Abi bu e, mesafe ne zaman dolacak acaba? Bayağı koşuyorum ben çünkü. Evet, F E T sıfıra indirdik abi ve iki bin yaptıktan sonra bırakayım ve videoyu da bitireyim abi. Mantemaz'a bu videoda takılmıyor. Mante ile diğer videoda takılırız. Hadi! Hayır! Arkadaşlar iki bin yapamadan ben bunu bırakırsam rezil olurum. Hayır hayır hayır. iki bin yapacağım. Şu an telefonu hayvan gibi sallıyorum farkındaysanız ve yaptık. iki bin elli, iki bin altmış hala gidiyor lan. Ha, ama düştü sağ. Neyse C J'miz düştü. Şu abi birkaç tane de şöyle vuralım ve sinirimizi atalım abi. Tot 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 tot. Şöyle vur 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 bas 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 bas. En sonunda da koyduk güzel. Buradan hatta Liberty City'ye falan gidiliyordu değil mi bu spor salonunda? Neyse. Abi beni yakalamayın. Abi abi ben kaçayım ya. Benim motorumu ne yaptınız siz orada? Bir dakika. Lan benim motorum kaybolmuş. Neyse, neyse ben polisin motorunu ödünç aldım arkadaşlar. Zaten polis beni e, motoruyla e, çaldığım için kanamaz diye düşünüyorum yani. Bence gayet normal benim. Aa şey Ojlok'un görevi şimdi oldu. Bizim mahallenin içinden polis çıkıyor. Ne kadar güzel bir duygu. Ne kadar güzel bir gurur verici bir şey. Allah polis iç- Gir gir. Gir polis içeri gir. Oğlum polis içeri gir lan. Abi polis içeri soktuk. Lan! Lan polis içeri soktuk. Polis içeri soktuk dur. Abi! Kaç kaç. Polis içeri soktuk abi. Cafer polis içeri girdi. Allah belanı vermiyor. Dur kaç. Paraları aldık abi. Dur abi kaç kaç tamam abi. Abi özür dilerim ben kaçıyorum. Canımızı şimdi yeni zırhı da bir dahaki videoda şey yaparız arkadaşlar. Oyunculuk'un görevi bu arada orada çıkmış gördünüz zaten. Abi. O değil de polisi içeri soktuk. Acaba polis hala orada mı? Deneyip ona bakacağım sonra videoyu hemen bitireceğim zaten. Dışarıda polisler var mı? Aa, olmaz olur mu? Kim lan bu? Ya bu yine çal ağrıyor. Lan tamam bir dahaki videoda geleceğiz arkadaşlar. Bir dahaki videoda bunun bunun şeyine geliriz. Aa yok gitmiş. Gitmiş. Aa gelip bunu da koyayım lan o zaman. Ne diyorsun oğlum? Ay maç bırakın. Tamam lan geleceğim. Come over diyor. Yani gel diyor sürekli diyor. Lan geleceğiz işte senin partine. Kız falan da getir dedi. Sapık herif. Abi bu arada bunu koyabiliyor muyum buraya? Hayır lan görev yapmayacağım. Hayır lan. Abi. Heh. Niye bunu koyamıyorum? Ana bu motoru koyamıyorum. İki tane motor. Fazla araç var diye algılıyor da aslında alakası yok abi yani. Bunu nasıl anlıyorsun sen yani? Şöyle arkadaşlar bir çılgınlık yapıyoruz ve e, bunu yapıp videoyu bitirelim ya o zaman. Tamam. Tamam. Güzel. Arkadaşlar artık polis garajı şey polis garajı ne lan? Ee, garajımızda üç tane polis arabası var. Bu nasıl bir çılgın bir şey abi? Şu görsel nedir arkadaşlar? Bana bir şunu anlatsın. Bu ne abi? Bu ne abi şimdi? Bu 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 nedir abi yani? Birden fazla motor var. Bu ne ya? Bunları hatta sıralı dizelim ya. Dur dur. Abi dur dur şöyle çılgın bir şey yapacağız. Allah'ım nasıl manyağız biz anlamadım ki. Bizim de var ya manyaklık seviyemiz var ya hiç kimseyle e, eşdeğer değil ya. Bu ne abi ya? Allah'ın psikopatı ya.
Bunu da arkadaşlar ortaya koyuyorum ve ya şöyle bir görsel siz gördünüz mü San Andreas'ı? Gözünüzü seveyim ya. Bu ne abi? Bunu neden bir insan yapar yani? Ha, gerçi isteyerek yapmadım. Neyse. Neyse arkadaşlar bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın ve güzel videoda buydu işte Glen Park'ı ele geçirdik ve O G Loc'un bu salak hamburgercisinden e, atılmasını izledik. Güzel videoydu. E, kas falan yaptık işte. E, spor falan yaptık. Bayağı bir şeyler yaptık. Kendinize bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere ve bay bay.